Ahmet Bey buyurun.
Sayın Başkan, yakın zamanda yapılan küçük sanayi atölyelerinin yapım işiyle ilgili ihalede ihaleye katılabilme şartlarında bazı tezatlar tespit ettik. Bununla ilgili bir önergemiz var. Mevcut inşaat alanı yaklaşık 75 bin metrekare görünüyor. TL karşılığında iş hacminin büyüklüğü de yarım milyar TL'den fazla ve bunu yapan müteahhitlik firmasının en az B sınıfı iş bitirme belgesine sahip olması gerekiyor. Yaptığımız araştırmada. Biz bu ihalenin iptalini talep ediyoruz. Çünkü yasaya uygun görünmüyor. İncelenmesini, bunların kayda geçirilmesini, idari yollara başvuracağımızı bildiririz. Yapılan ihalede F sınıfı müteahhitlik belgesiyle ihalenin alınabileceği şartnameye yazılmış. Yalnız yasanın verdiği hükümlerde bu metrekare büyüklüğüne, 75 bin metrekare büyüklüğünde en az B sınıfı müteahhitlik belgesi olması gerekiyor. Onun için biz ihalede bir usulsüzlük görüyoruz. Var demiyorum, imtinalı konuşuyorum. İhalede usulsüzlük görüyoruz. Dolayısıyla ihalenin iptal edilmesi, müteahhitlik belgelerinin, bu şartları sağlayan müteahhitlerin ihaleye girip bu şekilde işin tamamlanmasını istiyoruz. Ve bununla ilgili yazılı bir önergemiz de var. Onu da teslim edeceğim. Sizden ricam, dediğim gibi bunu mahkeme yoluna da taşıyacağımızı bildiririz. İhale dosyasını hangi müdürlük hazırladı acaba? Onunla müdürlerimizden bilgi alalım. Neye dayanaraktan F belgesini açıklama yaparlarsa sevinirim.
Onu yazılı olarak şöyle söyleyeyim. Bir defa B yerine F yapılması katılımcının rekabetin oluşması için konan bir maddeydi. Yani bizim ihalelerimizde genelde şunu diyorlar ya, işte niye yüksek tuttunuz veya işte niye şartları zorluyorsunuz? Aynı terminal ihalesinde olduğu gibi şu şu belgeleri neden koyuyorsunuz tarzında. Ya burada hiç kimsenin isteği ve talebine göre şartname oluşturulmuyor. Siz de biliyorsunuz A, B, şöyle söyleyeyim, A, B, C, D, E, F diye gittiğinde
Sayın Başkan, ben öyle bir şey demedim yalnız. Fark ettiyseniz. Ama yasada açık. Yani bu metrekare büyüklüğünde tek başına çıkan ihalede 75 bin metrekareye en az B sınıfı müteahhitlik belgesi istiyor. Ayrıca dediğiniz gibi ben kişiye özel ihale hazırlanıyor gibi bir ifadede bulunmadım. Ben sadece ihaleyi hazırlayan kurum, şu anda belediyemizdeki birim hangisi Sayın Başkan?
meclis
Bir açıklama yapmasını istiyorum ben. Neden F belgesi?
şey yapalım,
Hani
Orhan Bey'i çağıralım.
bununla ilgili bizi bir aydınlatırsa, dediğim gibi biz
Çok şükür mecliste yani böyle hararetli bir tartışma dozunu aşan açıklamalar olmuyor ama akabinde kamuoyunda farklı yorumlara sebebiyet veriyor.
ama yani bu şekilde sizin dediğiniz gibi
Ben o açıdan açıklama gereği duydum. Yani size cevaben değil de Bilinsin diye.
Anladım. Ama kamuoyunda bu şüphe oluşuyor yani. Dediğim gibi iş çok büyük. Yarım milyar TL'nin üzerinde bir yapım işi. Ya bununla ilgili yetki belgesine sahip müteahhitin daha tecrübeli, daha büyük işler yapmış bir müteahhitin yapması kanunen gerekiyor ve bizce de daha doğru. Bence mantıklı olan da bu zaten. Ya daha küçük iş bitirme yetkisine sahip müteahhitlere verilip iş uzayıp riske atılacağına daha büyük firmalara verilip işin bir an önce bitirilmesi daha doğru.
Şimdi
Ve dediğiniz gibi aldığımız bilgiler de yani hani sizin belirttiğiniz yönde gene hani nokta atışı ihale veriliyor şeklinde. Dediğim gibi ben bunu böyle ifade etmedim. Etmiyorum da.
anladım.
Ben sadece ihale şartnamesinin hazırlanırken yasal olarak neye dikkat edildi merak ediyorum.
Şimdi arkadaşlar geliyor.
Onunla ilgili cevap istiyorum.
Teknik olarak onu izah ederler.
İyi olur.
Abi söyleyin o zaman. Neyi bekliyoruz ben onu anlamadım. Zaten bu konuyla ilgili yazılı bilgilendirme istemişsiniz.
Evet.
Arkadaşlar size onu iletsinler.